Vallahi de billahi de parmak sokulur.
Küçük burayı onu bana ver.
Bak bak bak, yumuşacık görüyorsunuzdur.
Burnunu bana.
Tabi elleyemiyorsunuz. Gerçekten bunun bülüğü mü var? Neyi var? Gerçekten bülüğü mü? Ay yapma kızım. Bu çocuklar benim. Benim arkadaşım bu çocuklar. Ben onlardan büyüğüm.
Bana bak. Seni kimle?
Onlardan.
Nefise bana bak.
Bakın şimdi ne yapacağız? Onları. Oo, indiriyorum.
Ay.
Gördünüz mü? Ne, mikrofonum nerede benim? Mikrofonum nerede? Hay senin.
Ha? Benim.
Ay, mikrofonumu kopardınız. Bunun parasını ödeyeceksin. Siz de hesabınızı ödeyeceksiniz. Allah'ım mikrofonu. <laughs> Seni var ya kızım. Seni mahvederim. Şunu size vereceğim tamam. Ama ilk bunu döveceğim. Bunun kokusu kokacak.
Ben
Yapma kızım şunu. Seni.
Dur.
Vallahi billahi.
Nefise konuyor.
Ya karasın canım. Şöyle.
Gerçek kanayacak.
Şöyle. Ay şunu tut. Tamam, kanlı kanlı gö ye, göz e, size veririm ya da pisli pisli veririm ya da neyle veririm? Kakalarla veririm, bülüklerle veririm. Bir de şey temizleyip de veririm. Temizleyip de. Ha, en iyisi temizlemek ama böyle kanla da olur. Bak gene kızım. Buraya çıkma bir.
Yusuf.
Başımı ağrıtıyorlar çocuklar. Mikrofonuma git.
Gel.